Özel Veni Vidi Mamak Hastanesi, sağlıklı yaşam hepimizin hakkı inancıyla beş milyon nüfuslu başkentimizin şehir merkezinden yedi kilometre uzaklıktaki Mamak ilçesinde iki bin altı yılında kuruldu. Hastanemiz, bölgenin ilk ve tek özel hastanesi olma özelliğini taşıyor. altı bin beş yüz metrekarelik kapalı alan üzerine inşa edilmiş olan hastanemiz yedi kattan oluşuyor. Alanlarında uzman, doçent ve operatör olmak üzere yirmi iki doktor, yirmi üç hemşire ve iki yüz on iki çalışanıyla yirmi dört saat kesintisiz hizmet veriyor. Hastane bünyesinde on yedi poliklinik, teknolojik cihazlarla donatılmış dört büyük ameliyathane, bir doğumhane, üç genel yoğun bakım ünitesi, iki yeni doğan yoğun bakım ünitesi, anestezi sonrası bakım ünitesi ve gözlem odası bulunuyor. Hastanemizin kendinizi özel hissedebileceğiniz iç ve dış mekanlarında, klasik hastane ortamının ötesinde toplam kırk dokuz yatak kapasitesi ile yataklı tedavi katlarında her an ulaşılabilir sağlık personelleriyle hizmet veriyoruz. Ameliyathaneler cerrahi branşların özelliklerine göre dizayn edilmiş olup, beyin ve sinir cerrahi, kulak burun boğaz, göz sağlığı ve hastalıkları, ortopedi ve travmatoloji, üroloji, kadın hastalıkları ve doğum, genel cerrahi ve kardiyovasküler cerrahi girişimleri yapılabilecek cihazlarla donatılmış durumdadır. Bünyemizde tüm tahlil ve tetkiklerin çalışıldığı, ülkenin değişik bölgelerine hizmet verebildiğimiz tam donanımlı klinik mikrobiyoloji, tıbbi biyokimya laboratuvarlarını barındırıyoruz. Radyoloji ünitemiz, multislice iki çift dedektörlü dijital tomografi, mamografi, kemik dansitometrisi, Doppler, ultrasonografi ve direkt grafi cihazlarından oluşuyor. Manyetik rezonans görüntüleme, E E G, E M G ve dijital mamografi tetkikleri hizmet alımıyla yapılıyor.
Yeni bir anlayış ve heyecanla, konforlu, ferah ortamı ve insana değer veren bakış açısıyla Özel Veni Vidi Mamak Hastanesi olarak hizmetinizdeyiz. Tüm hizmetlerimiz hakkında bilgi sahibi olmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Özel Veni Vidi Mamak Hastanesi. Sağlıklı yaşam hepimizin hakkı.